Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft korku haritası oynuyoruz. Haritamızın ismi Haunted Tunnel diye bir şey arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için video çekiyorum. Korkunç bir harita. Baya korkunç. Jump scare falan var diyor. Şimdi başlayacağız. Haritayı yapan arkadaşlar Dark Power iki yüz iki. Korku haritasının ismi Haunted Tunnel. İndirme linkini aşağıda vereceğim. Kurallarda diyor Adventure modda oynayın, blok kırmayın, yüzde elli olsun diyor parlaklık. Hileler açık olsun diyor, Peaceful modda oynayın diyor. Bu neymiş? Ha, bu tekstür peki kontrol etmemiz içinmiş. Tamam, şimdi başlayacağız arkadaşlar. Story neymiş? Bir bok anlamadım cidden. Bakın burada diyor ki uyarı diyor, bu map'te aniden öcü çıkabilir diyor. Yani korkuyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ne oluyor lan? Oğlum. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Abi şuna baksana. Şu an mağaradayız. Abi flashlight. Bunları bir alalım. Arkadaşlar çok az video çekiyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok diyor. This tunnel is sealed. O ne lan? Lan? Ne çıktı abi orada? Göremedik ki. Sakın girmeyin diyor. Abi birisi kapıya vuruyor ya. Deep mining. Bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum ben bunu çekmesem mi ya? O ses neydi? Bir de ben e, gerçek hayatta cinlerden falan korkan birisiyim. Ya oğlum ya. Of, keşke yanımda biri olsaydı. Tövbe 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan burada kaldım. Arkadaşlar bir de odada tekim. Ulan var ya şu an tüylerim dik. Lan Entity üç yüz üç çıktı abi. Lan biz ne yapacağız? Bunları bir alalım, belki lazım olur. Allah'ım inşallah hemen bitiririz bu videoyu. O o ses var ya, böyle uuu diye bağırıyor bir tane hayalet. İşte en çok ondan korkuyorum. Şöyle şuralara bakalım bir. Golden Key. Anahtar bulduk. Acaba nerenin anahtarı? Buradan mı geçeceğiz? Ne şaka mısın abi? Bu ne? Boşuna geldik buraya. Zaman kaybı. Videonun uzun sürmesini pek istemem. O yüzden hemen bitirmek istiyorum çünkü çok korkuyorum. Buraya mı gireceğiz? Mineshaft. Burada bir şey çıkacak arkadaşlar. Sakın korkmayın bak. Burada bir şey. Ne oluyor lan? Ben tahmin ediyorum abi. Buralarda kesin bir şey çıkacak. Ne oluyor lan? Sesi biraz açayım da. Korkarsa kapatırız. Oğlum. Hayda. Exit falan var burada. Orada ne var? Bir şey yok. Allah Allah. Video beş dakika sürmüş bu arada. Anahtar mı bulacağız? Bir şuraya gitmeyi bir deneyeyim abi. Gerçi burada bir şey. Ananı sikeyim. Oh! Ne oluyor lan? Girme buraya. Girme girme girme. Allah'ım ya Rabbim. Kaç abi. Tüylerim diken, şu, şu an altıma sıçtım galiba. Nereye gideceğiz?
Tövbe bismillah. Abi şuradan da bir gitmeyi deneyeceğim. Ya yine o ses ya abi, niye böyle yapıyorsunuz? Sesi kısacağım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir şey çıkmasın lütfen. O Entity üç yüz üçten pek fazla korkmuyorum da o daha deminki ekrana bir şey geldi ya onun. Ya ben bir daha oyuna kendimi kaptırmayacağım abi. Ne zaman kaptırsam aniden bir şey çıkıyor ve ya bir git iki kere aynı şey. Ya psikolojimi bozdunuz abi ya. Tövbe estağfurullah. Şunları bir açalım, hemen hızlıca bitirmek istiyorum haritayı. Abi yemin ediyorum hep korku videosu çekiyorum. Üç kere üst üste korku videosu çektim, daha çekmeyeceğim. Kova var. Alalım. Ya. Diamond alırız. Şu yemeği de almayalım. Peaceful mod-, moddayız zaten. Abi yine Diamond Key çıktı. Yani elmas anahtar. Bu arada bu tür videoların devamı için sekiz like istiyorum. sekiz like gelirse sonraki videoyu çekeceğim. Ya da beş like, beş. Daha o kadar gelişmedik. Lan bir şey çıktı, görmedim. <laughs> What is that thing? Nereye gideceğiz? Oğlum. Neyse buradan bir çıkalım. Diamond Key vardı bizde aynen. I try using this key. Ya yine çıkmaz değil mi? Şöyle bir sesi kısayım da aniden bir şey bağırmasın. Çok gerildim şu an. Şöyle anahtarı aldık. Aç abi. Evet, ne oldu?
Bir bırak da aşağı inek ya. sekiz dakika olmuş. Şöyle aşağı iniyorum. Abi bu sefer korkmamaya çalışacağım. Bak korkmadım. Gördünüz mü? Bak korkmayacağım. Bir şey çıkarsa korkmayacağım bak. Yine cinler minler. Bu ne? Katman kayası. Burada bir şey çıkacak abi, ben biliyorum. Bak. Bu. Şöyle şuraya bir gireceğim de. Abi. Bir şey yok. Ne? Abi ne? Tekstür pek iyi yapmış yalnız. Bayağı güzel bir harita yani, korkunç. Ulan madem bir şey yok niye boşu boşuna açtırıyorsun sandıkları? Buradan bir şey çıkacak. Her zaman en son girdiğin yerde bir şey çıkar. Çıkmadı. Ocaklara falan bakalım abi. Buradan çıkmadıysa kesin şuradan geri dönerken bir şey çıkar. Ben biliyorum abi. Hep böyle oluyor zaten. Buraya bir girelim. Evet. Haydi bismillah. Abi. It's a lava. Behind. Lan. Allah Allah. Lav geliyor. Yine o bak jump scare çıkacak. Aniden çıkan şey. Sesi kısacağım. O çıkacak kesin bak. Hadi bitirelim şu haritayı ya. Korkmadan bitirmek istiyorum bunu. Bak bir şey çıkacak, korkmayacağım.
Tag Life. Korkmadım arkadaşlar. Yani. <laughs> Alıştım abi, hep aynı şey çıkıyor. Bu ne ya? Lan ne çıktı oradan Granny? Anahtar manahtar yok mu ya? Burada ne var kardeş? Yalnız şu arkadaki uğultu sesi her duyduğumda tüylerim, tüylerim diken diken oluyor korkudan. Ya bu ne şimdi, havaya gidiyorsun bir şeyler oluyor, bulantı. Bok gibi yapmış bunu. Bitti mi? Yo. Geri dönüş yok vallahi, sıçtık. Bir şey çıkacak. He? Kaçtık. Lan kaçtık abi. Vallahi kaçtık lan. Evet. Bitirdik haritayı. Evet arkadaşlar, bir sonraki video için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok like atarsanız o kadar gaza gelirim ve korku videosu çekerim. Bunun gibi haritalar istiyorsanız aşağıdan bir videoyu beğenin ve abone olmadıysanız abone olun. Hoşçakalın.